Adıyaman Sanayi ve Ticaret Odası Toplantı ve Konferans Salonu'nda Adıyaman İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından düzenlenen KIRSAL Kalkınma Yatırımlarının 16. etap tanıtım toplantısı sektör temsilcilerinin, çiftçilerin ve yatırımcıların yoğun katılımıyla gerçekleştirildi.
Projeler, bu ürünler biraz az olduğu için
Toplantıda kırsal kalkınma destekleri kapsamında sunulan hibe ve teşvikler, yatırım fırsatları, başvuru süreçleri ve desteklenen projeler hakkında detaylı bilgilendirme yapıldı.
Et, beyaz et veyahut da ikisinin beraber.
Katılımcılar uzmanlardan süreçlerle ilgili bilgi alarak sorularını doğrudan yetkililere iletme fırsatı buldu. Adıyaman İl Tarım ve Orman Müdürü Abdülkadir Akkan yaptığı açıklamada kırsal kalkınma yatırımlarının tarım ve hayvancılık sektörlerinin sürdürülebilir büyümesi için büyük önem taşıdığını kaydetti.
Bakanlığımızın özellikle son 15 yıldır üzerinde durduğu olmazsa olmaz ekonomik altyapının bir defa oluşturulması, üretimin entegre edilebilmesi için yine bu işi üreten üreticinin ürünlerinin pazarda istenilen ölçekte yer bulmasını sağlayacak olan ekonomik yatırımların yapılması, özellikle Adıyaman'ımız için, bölge insanımız için bu kadar üretimin olduğu, üretim potansiyelinin olduğu bir il için olmazsa olmazlardan. Ufak bir rakam paylaşacağım sizinle. Yani şu ana kadar 15 etapla ilgili Adıyaman ilinde gerçekleştirilen yatırımların sayısal değerleri nelerdir diye. Biz toplam 15 etapta Adıyaman ilinde merkez ve ilçelerinde olmak üzere toplam 279 tane projede kırsal kalkınma ekonomik yatırımlarını gerçekleştirmişiz. Toplam bu projelerin bütçesi 375 milyon 601 bin 541 TL. Tabi bunların hepsi %150 hibe, yani yaklaşık 175 milyon 500 bin TL'si hibe olarak gerçekleşmiş. En fazla yatırıma konu olan program içerisindeki paya sahip olan yatırım merkez, yani toplam 138 tane yatırımla merkez ilçemiz önde. Bunu toplam 77 yatırımla Kahta ilçemiz takip etmiş. 25 tane Besni ilçemiz, 15 tanesi Gölbaşı ilçemizde, 11 tanesi Tut, 10 tanesi Gerger ve 3 tanesi de Samsat ilçemizde. Maalesef 2 tane ilçemizde Yatırımımız şu ana kadar gerçekleşmemiş. Yani Çelikhan ilçemizde ve Sincik ilçemizde herhangi bir şekilde yatırım yapılmamış. İnşallah 16. etapta öyle umut ediyoruz ki bu ilçelerimizin de içerisinde olacağı, bu sayıyı kat be kat üzerine koyarak geliştireceğimiz bir yatırım süreci içerisine gireriz. Buradan sizden istirhamım şu, yani geçmiş yıllarda demin Meclis Başkanımızın da ifade etmiş olduğu gibi tabii ki biz yapılan hata demeyelim buna, yani aksaklıklar, aksilikler neler var ise hep beraber oturacağız, konuşacağız, kendi içimizde değerlendireceğiz.
Toplantıda ayrıca başarılı kırsal kalkınma projelerinden örnekler paylaşılarak katılımcılara ilham verici sunumlar yapıldı. Destek programlarına başvuru yapmak isteyen yatırımcılar için izlenen adımlar detaylı olarak aktarıldı. Tarım İl Müdürlüğü yetkilileri tarafından kırsal kalkınma destekleriyle ilgili bilgilendirme faaliyetlerine devam edeceğini belirterek üreticileri ve yatırımcıları mevcut hibelerden faydalanmaya davet etti.
Taşeronların, yapanların işlenmesine yönelik yatırım yapabiliyoruz. Bunlarda bir şartımız var.